Çok kıymetli Cumhuriyet Halk Partisi örgütümüz, ilçe başkanlarımız, meclis üyelerimiz, kadın ve gençlik kollarımız, sesimizin ulaştığı çok kıymetli Kağıthaneli hemşerilerimiz. Biz bugün İstanbul'da yoksulluğun yoğun yaşandığı ilçelerden, yani Kağıthane'den ve yoksulluğun en yoğun hissedildiği semt pazarının önünden sizlere seslenmek istiyoruz. Ve seksen bir ilimizde Cumhuriyet Halk Partisi olarak eş zamanlı yapacağımız basın açıklaması metnini sizlerle paylaşıyorum. Ülke olarak derin bir ekonomik buhranın içinden geçiyoruz. Tam üç yıl önce iki bin on sekiz yılının Temmuz ayında ucube tek adam rejiminin resmen yürürlüğe girmesiyle birlikte yaşadığımız ekonomik krizin şiddeti arttı. Kriz vatandaşlarımızın canını daha çok yakar hale geldi. Şahsım hükümetinin halkı Covid on dokuz salgınıyla mücadelede yalnız bırakmasının ardından da kriz tam bir buhrana dönüştü. Geldiğimiz noktada milyonlarca emekçi, memur, çiftçi, emekli, esnaf, öğrenci buhranın ortasında yaşam mücadelesi veriyor. Milyonlar işsizlikle, hayat pahalılığıyla, yoksullukla, borçlulukla ve maalesef açlıkla boğuşuyor. Halkımız bu sorunlarla boğuşurken saraylarından ülkeyi yönetenler milyonların sırtına yeni yükler bindiriyor. Erdoğan'ın şahsım hükümeti miting meydanlarında Temmuz ayında ekonomi şahlanacak demişti ama Temmuz ayıyla beraber zam yağmuru hızlandı. Anlaşılan o ki şahlanan yine milyonlar değil, bir avuç imtiyazlı insan olacak. Çünkü saray halkın gerçeklerine ve ihtiyaçlarına tamamen sırtını dönmüş durumda. bir Temmuz itibariyle elektriğe yüzde on beş, doğalgaza yüzde on iki, sanayi kuruluşlarında kullanılan doğalgaza yüzde yirmi, L P G'ye altmış kuruş, öğrenci harçlarına ise yüzde on zam yapıldı. Son zamlarla birlikte sene başından bu yana elektriğe yüzde yirmi iki, doğalgaza yüzde yirmi zam uygulanmış oldu. Ucube tek adam rejiminin yürürlüğe girdiği günden bugüne kadar elektrik faturaları sekiz kez, doğalgaz faturaları ise tam on üç kez zamlandı. İktidarın kurduğu bu bozuk düzen vatandaşa sadece açlık, işsizlik ve zam getirdi. Biz bu bozuk düzeni değiştireceğiz. Demokratik hukuk devletine son <clears throat> demokratik hukuk devletini hep birlikte inşa edeceğiz. Şahsım hükümetini koyanların bu düzeni kurduğu bu düzeni hep birlikte değiştireceğiz.
Saray rejiminin halkın sırtına yüklediği bu yük ve ağır ekonomik yıkım TÜİK'in artık makyaj tutmayan enflasyon verilerinde bile görülüyor. TÜİK'in açıkladığı Haziran iki bin yirmi bir verilerine göre yıllık tüketici enflasyonu yüzde on yedi elli üç ile son iki yılın en yüksek seviyesine yükseldi. Üreticinin maliyetleri ise yıllık yüzde kırk iki nokta seksen dokuz artışla son otuz iki ayın zirvesinde. Değerli kardeşlerim, bütün bu gelişmeler saray rejiminin yarattığı yıkımın halkın sırtına yeni yükler bindireceğinin de işareti. Ne yazık ki durum böyle. Üretici ve tüketici enflasyon arasındaki fark bir süre sonra artan maliyetlerin tüketiciye, yani sizlere enflasyon olarak döneceğini gösteriyor. Türk lirasının döviz kurları karşısında sürekli değer kaybetmesi ise ithal girdiye mahkum edilmiş çiftçimizin, üreticimizin maliyetlerinin de artacağının habercisi. Mazot pahalanacak, gübre pahalanacak, elektrik pahalanacak. Bunun üzerine bir de son zamlar önümüzdeki aylarda enflasyona yansıyacak. Açık olan bir şey var. O da saray rejiminin kurduğu düzen vatandaşlarımızın, yani sizlerin hayatını daha pahalı bir hale getirecek. Saray rejimi tüm bunları yaparken bir yandan da kurnazlık peşinde. Emeklilere, memurlara ve kamu işçilerine verilecek enflasyon farkları Ocak-Haziran verileriyle belirlenmesine rağmen zamlar Temmuz'da geldi. Hayat pahalılığı almış başını giderken milyonlarca memurun ve emeklinin maaşlarına yapılacak enflasyon zammı sadece yüzde sekiz nokta kırk beş oranında kalacak. Kamu işçilerin alacağı zam bu oran etrafında belirlenecek. Değerli kardeşlerim, yurttaşlara porsiyonları küçültün diyen saray, vatandaşın, yani sizlerin, hepimizin lokmasına dahi göz dikti. Hayat pahalılığıyla, işsizlikle, yoksullukla, borçlulukla, açlıkla mücadelede iktidar tarafından yalnız bırakılan sizler, ucube tek adam rejiminin yükünü artık kaldıramıyorsunuz. Şahsım düzeni devam ettiği sürece fakirleşmeye, yoksullaşmaya, geçim sıkıntısı yaşamaya devam edeceğiz ne yazık ki. İktidarın siyasi ve ekonomik tercihleri bize bunları yaşamayı dayatıyor. Ama Türkiye, ama bu düzen, ama sizler bunu yaşamaya mahkum değilsiniz. Bu kötü gidişi hep birlikte biz değiştireceğiz.
Türkiye'nin bu sorunlardan kurtulabilmesinin yolu iktidar değişikliğinden geçiyor. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Tek adam rejimine son verip halkın, yani sizlerin iktidarınızı kuracağız. Halkı zenginleştirecek olan, hayat pahalılığına son verecek olan güçlendirilmiş parlamenter demokrasiyi kuracağız. Vatandaşına hesap vermeyi temeline alan demokratik hukuk devletini kurup kamu kaynaklarını halkımızın, yani sizlerin yararına kullanacağız. Bizleri meclise gönderdiğiniz fezlekeleriniz, tehditleriniz, zorbalıklarınız korkutamaz. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun da söylediği gibi zerre kadar çekinmiyoruz. Bu ülkede hep birlikte mutlu ve müreffeh bir yaşam süreceğiz. Biz hazırız. Türkiye'yi yönetecek kadrolar da hazır. Türkiye artık kendisini yeniden kuracak yeni bir iktidar ve güçlendirilmiş parlamenter demokratik sistem için sabırsızlanıyor. Halkımızın bu sabırsızlığına karşılık vermek için hiç vakit geçirmeden hemen erken seçim diyoruz ve biz hazırız diye tekrarlıyoruz. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Evet değerli arkadaşlar. Ee, il başkanımızın katılımıyla burada bir basın açıklaması gerçekleştirdik. Şimdi bu ekonomik sıkıntıyı daha iyi yerinde görmek adına.